Türk siyaset tarihi dönem dönem demokrasinin sınandığı çalkantılı süreçlere sahne oldu. bin dokuz yüz ellili yıllarda da Türkiye böyle bir dönüm noktasından geçiyordu. C H P ve Demokrat Parti'nin başrollerini oynadığı bu hikayeyi gelin birlikte inceleyelim. bin dokuz yüz kırk altı seçimleri çok partili döneme geçişin başlangıcıydı. Ama oyların açık kullanılıp gizli sayıldığı şaibeli bir süreçti. Yani seçmenlerin hangi partiye oy verdiğini herkes görüyor ama sandıklar kapandıktan sonra sayımlar halkın denetiminden uzakta yapılıyordu. Adnan Menderes'in Demokrat Partisi sandık güvenliği olmadığı ve devletin baskı uyguladığı yönünde çok sayıda itirazda bulundu. Seçim sistemi ciddi şekilde tartışmalıydı ve halkın değişim arzusu giderek büyüyordu. Bu dönemde C H P uzun yıllar süren tek parti yönetiminin getirdiği alışkanlıklarla halkın beklentilerinden kopmuştu. Bu da değişim talebini daha da güçlendirdi. Bir sonraki seçim olan on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide sandıklar kurulduğunda ilk kez gizli oy, açık sayım sistemi uygulandı. Artık oylar denetmenler eşliğinde açık vaziyette sayılıyordu. Seçim sonuçları açıklandığında Demokrat Parti yüzde elli üçlük oy oranıyla meclisin dört yüz seksen yedi sandalyesinin dört yüz sekizini kazanmıştı. Halk yirmi yedi yıl süren tek parti yönetimine büyük bir tepki göstermiş, iktidarı C H P'den alıp Adnan Menderes'e teslim etmişti. O gün Türkiye'nin sokaklarında bir bayram havası vardı. Demokrat Parti yeter, söz milletindir sloganıyla meydanları doldurmuştu. İlk yıllar halk için umut doluydu. Menderes hükümeti köylünün yüzünü güldürmek için tarıma büyük yatırımlar yaptı. Marshall Planı çerçevesinde Amerika'dan gelen yardımlar bin dokuz yüz kırk sekizden itibaren hızla arttı. bin dokuz yüz kırk sekiz ve elli dört yılları arasında Türkiye Amerika'dan yaklaşık beş yüz milyon dolar yardım aldı. Bu para traktörler, sulama sistemleri ve tarımsal modernizasyon için kullanıldı. Köylüye düşük faizli krediler açıldı. İnsanlar tütün, buğday, pamuk üreterek gelirlerini arttırmaya başladı. bin dokuz yüz elli ve elli dört yılları arasında Türkiye ekonomisi ortalama yüzde on bir gibi olağanüstü bir hızla büyüyordu. Demokrat Parti ayrıca şehirleşmeyi hızlandıracak altyapı projelerine de büyük önem verdi. Türkiye'nin dört bir yanında karayolu inşa edildi. Köprüler ve barajlar yapıldı. Bu süreçte Amerika'dan alınan Marshall Yardımı ekonomiye hareket getirmişti. Ama bu yardım yalnızca para demek değildi. Bir bedeli vardı. Türkiye Amerika'nın stratejik çıkarlarına uyum sağlamak zorundaydı. bin dokuz yüz ellide Kore Savaşı çıktığında Menderes hükümeti Türk askerlerini Kore'ye gönderme kararı aldı. Halk arasında büyük tartışmalar yaşandı ve muhalefet gençlerimizi Amerikan çıkarları için mi ölüme gönderiyoruz diye sert tepki gösterdi. Ancak Menderes geri adım atmadı. Türkiye'nin bu hamlesi Batı'nın gözünde ülkenin konumunu güçlendirdi. bin dokuz yüz elli ikide Türkiye NATO'ya kabul edildi. Bu dönemde ekonomi yükseliyor, özgürlükler genişliyordu. Ancak bin dokuz yüz elli dört seçimlerinden sonra tablo değişmeye başladı.
Demokrat Parti bu kez oylarını yüzde elli sekize çıkardı. Parlamentodaki her yüz sandalyeden doksan üçü D P'liydi. Bu ağır ve ezici bir çoğunluktu. Menderes gücünün ve itibarının zirvesindeydi. Ancak her şeyde olduğu gibi siyasette de çıkılan en üst nokta aynı zamanda inişin başlayacağı nokta olacaktı. bin dokuz yüz elli dörtteki seçim zaferinin ardından Menderes askeri ve ekonomik yardım paketi için Amerika'yı ziyaret etti. Napoli'den kalkan bir NATO uçağıyla Washington'a uçtu. Amerika'da sıcak bir karşılama gören Menderes aynı şekilde karşılık verdi. Sovyetler Birliği'ne karşı oldukça ağır sözler söyleyerek Amerika ile Türkiye arasında her konuda görüş birliği olduğunu açıkladı.
I am indeed very happy to be in the States, United States once again. May I say right away that I always feel doubly happy to visit your great country, first because it gives me the opportunity to meet all
Bu sıcak ilişki gezi boyunca sürdü. Ancak konu ekonomik yardımlara gelince birden Amerikalıların tavrı değişti. Türkiye'nin talep ettiği üç yüz milyon dolarlık ek kredi reddedildi. Türkiye'de seçim öncesi tarım ürünlerine yüksek fiyat verilmiş, bu da enflasyonu arttırmıştı. Dünya Bankası'nın Ankara'daki temsilcisi Türkiye ekonomisi için tehlike çanlarının çaldığını Amerika'ya çoktan bildirmişti. Ticaret açığı artmış, borç ödemeleri gecikmeye girmişti. Bu durumda taze kredi batık kredi demekti. Amerikalılar Menderes'e üç yüz milyon dolar kredi yerine otuz milyon dolar hibe ettiler. Ekonomik olarak sıkıntılı bir döneme girildiğini Türk heyeti Amerika dönüşü anladı. Amerika'dan kızgın dönen başbakan işe seçimde Demokrat Parti'ye oy vermeyen illeri cezalandırmakla başladı. Önce İnönü'nün kalesi Malatya ikiye bölündü ve Adıyaman kuruldu. Seçimlerde C H P'ye büyük destek veren Kırşehir bu tavrının bedelini ağır ödedi. İl statüsü iptal edildi ve Kırşehir bir gecede ilçeye dönüştürüldü. Kırşehir'in yerine Demokrat Parti'nin kalesi olan Nevşehir il yapıldı. Ardından birçok baskı yasası meclise geldi. Muhalefete ve basına karşı sert bir kampanya başladı. Yeni bir seçim yasasıyla radyo siyasal partilere kapatıldı. Demokrat Parti dışında hiçbir parti radyolara basın açıklaması yapamıyordu. C H P'nin lideri İsmet İnönü bizim sesimizi milletten saklıyorlar diyerek sert çıkışlar yaptı. Ama sonuç değişmedi. Bir başka yasayla yargıçların ve profesörlerin erken emekliliğe sevk edilmesinin önü açıldı. Ardından memurların çalışma sürelerine bakılmaksızın işten el çektirmelerini sağlayacak düzenlemeler yapıldı. Basın bu düzenlemeleri eleştirmeye kalkınca şimşekleri üzerine çekti. Ülkenin en güçlü kalemlerine ceza yağmaya başladı. Nihat Erim'e para cezası verildi. Bedi Faik tutuklandı. Hüseyin Cahit Yalçın seksen yaşında hapse atıldı.
bin dokuz yüz elli dörtte C H P'nin mal varlıklarına el koyma operasyonu başladı. İlk hedef Ulus Gazetesi oldu. Gazetenin kapısına mühür vuruldu, matbaası susturuldu. on dört Mayıs bin dokuz yüz elli dörtte çıkarılan kanunla bir günde C H P'nin bütün mali kaynaklarına el konuldu. C H P'nin parti binaları, taşınmaz mülkleri devlet kontrolüne geçti. Demokrat Parti'nin iddiası C H P'nin kaynaklarını halkın parasıyla haksız şekilde elde ettiğiydi. Mecliste İsmet İnönü kürsüye çıktığında "Bugün bizim mallarımıza el koyan yarın milletin iradesine de el koyar" dedi. Ama artık ok yaydan çıkmıştı. bin dokuz yüz elli beşte Zafer, Cumhuriyet, Vatan ve Hürriyet gibi gazeteler sürekli denetim altındaydı. Tam da bu dönemde altı yedi Eylül olayları patlak verdi. İstanbul'da ve İzmir'de gayrimüslimlere ait evler, dükkanlar ve ibadethaneler saldırıya uğradı. Hükümet sıkı yönetim ilan etti. Ancak olayların büyümesini engelleyemediği için Demokrat Parti büyük eleştiri aldı. İsmet İnönü liderliğindeki C H P mecliste hükümeti sert bir dille suçladı. Olayların hükümet politikalarının sonucu olduğunu ve önceden planlanmış bir provokasyon olabileceğini öne sürdü. Ancak C H P'nin bu sert muhalefeti Demokrat Parti'nin meclisteki ezici çoğunluğu ve basın üzerindeki kontrolü nedeniyle geniş kitlelere ulaşamadı. bin dokuz yüz elli altıda Demokrat Parti basına doğrudan sansür uygulamaya başladı. İktidarı eleştiren yazılar matbaadan çıkmadan toplatılıyordu. Kurulmak istenen demokrasinin kuralları değişmeye başlamıştı. Meclis açıldığında başbakan sert yüzünü gösterdi. İnönü bin dokuz yüz kırk altı seçimlerini savunmaya kalkınca Menderes kürsüye geldi ve İsmet Paşa'ya dönerek "Gözüme bak paşa, gözüme bak. Senin cazip şöhretinden çekinecek kimse yok burada. bin dokuz yüz kırk altıdaki cinayetinin cezasını çekeceksin." Artık gerginlik sokaktan meclise taşmıştı. Ancak bin dokuz yüz elli altı seçimlerinde D P iktidarını korudu. Ama artık eski parlak dönem bitmişti. Ekonomi çökmeye başlamış, Marshall yardımları kesilmişti. Dış borçlar hızla artmış, enflasyon kontrolden çıkmıştı. Halkın alım gücü düşüyor, şehirlerde kuyruklar uzuyordu. Menderes hükümeti ekonomik sorunları çözmek yerine baskıyı arttırmaya devam etti. bin dokuz yüz elli sekizde Türkiye I M F ile ilk ciddi anlaşmasını yaptı. Devalüasyon ile dolar iki seksenden dokuz liraya yükseltildi. Bu halk için büyük bir darbe oldu. Ücretler eriyor, temel gıda fiyatları katlanıyordu. Üniversitelerde huzursuzluklar baş göstermişti. İstanbul Üniversitesi öğrencileri özgürlük talepleriyle sokaklara döküldü. Polis sert müdahale etti. Gözaltılar, tutuklamalar yaşandı. Bu yıllarda Demokrat Parti'nin Vatan Cephesi adı altında başlattığı uygulama toplumu ikiye böldü. Devlet radyolarında her gün bu cepheye katılanların isimleri okunuyordu. Milyonlarca insan açıkça bizden ya da onlardan diye ayrıştırıldı. Toplum giderek daha da kutuplaşmış, gerilim her geçen gün biraz daha artmıştı. Demokrat Parti bu süreçte orduyla arasındaki uzlaşmayı bozmak istemiyordu.
Albay rütbesinden emekli olmuş Seyfi Kurtbek o dönemin savunma bakanıydı. Kurtbek orduda bir reform yapma amacındaydı. İlk adım olarak Genelkurmay Başkanlığı'nı Milli Savunma Bakanlığı'na bağlamak istiyordu. Bu projeyi gerçekleştirmek için de ayak direyen bazı generallerin görevden alınması gerekiyordu. Celal Bayar ordu içinde yapılacak tasfiyeye onay verdi. Ancak Menderes asker ile karşı karşıya gelmemek adına Bakanı Seyfi Kurtbek'e yasa tasarısını geri çekmesini söyledi. Ardından Kurtbek görevinden ayrıldı. Demokrat Parti ilk yıllarında tam dört savunma bakanı değiştirdi. Ancak hiçbir şekilde orduya el atamadı. Ordu ise ters istikamette iktidara el atmak için çalışmalara başlamıştı. Dönemin kurmay albaylarından Dündar Seyhan, Kore Savaşı gazisi Faruk Güventürk'e teşkilat kurma teklifinde bulundu. Kurulan bu teşkilat yazılı hiçbir metin tutmama kararı alarak kadrosunu genişletmeye başladı. Bu teşkilatın fitilini ateşlediği yapı bin dokuz yüz altmış yılına gelindiğinde Türk siyaset tarihinde çok tartışmalı bir dönemin başlamasına ön ayak olacaktı. Ve bu dönem yirmi yedi Mayıs sabahı başladı. Silahlı kuvvetler ülke yönetimine el koydu. Demokrat Parti yöneticileri ve Adnan Menderes tutuklanarak Yassıada'ya götürüldü. Aylar süren yargılamalarda Menderes ve bakanları anayasayı ihlal, altı yedi Eylül olayları, Kırşehir davası ve örtülü ödenek soruşturması gibi iddianamelerle hakim karşısına çıktı. Menderes savunmasında sık sık "Ben bu millete hizmet etmekten başka hiçbir şey yapmadım" diyordu. Menderes'in kurduğu tahkikat komisyonu da davada konu edilmişti. Bu komisyon muhalefeti soruşturma, basını teftiş etme ve yayın yasağı getirme gibi yetkilerle donatılmıştı. Menderes Eskişehir'de tutuklanmadan önce yaptığı mitingde Tahkikat Kurulu'nun misyonunu tamamladığını ve görevine son verildiğini açıkladı. Ama her şey için artık çok geçti. Sonuç değişmedi. on yedi Eylül bin dokuz yüz altmış bir sabahı Adnan Menderes ve iki bakanı Hasan Polatkan ile Fatin Rüştü Zorlu yargılamalar sonunda idam edildi. O gün Türkiye demokrasisi adına kara bir leke olarak tarihe geçti.